Merhaba arkadaşlar. Şu anki videomuzda size e, benim iki kartımın aylık ne kadar kazım yaptığını, ne kadar Ethereum kazandığını ve kartlarımın sıcaklık değerlerini, işte overclock ayarlarını, kaç watt elektrik çekiyorlar, ne kadar Ethereum kazandırıyorlar, hepsini göstereceğim arkadaşlar. Ee, şuradan başlayalım. Şu an benim havuzuma gösteriyorum size. Kazım yaptığım havuzum. Arkadaşlar ayın yirmisinden yirmisine çekiyorum ben Ethereum'larımı. Şu an sıfır nokta kırk dört Ethereum var. Yani yüzde dört buçuk Ethereum var. Benim havuzda kazım yaptığımda ortalama havuzumda on yedi nokta yüz on yedi nokta dokuz M H ortalama kazım gücüm. Göstereyim size günlük hash rate Ethereum. Yani bugün ayın kaçı? Bir hafta falan var muhtemelen, dört beş gün. Ee, yani yüzde beş Ethereum kazıyorum diye zaten söylemiştim. İki tane üç bin yetmiş diye ekran kartımda. Hesabını güncel kurdan yapabilirsiniz arkadaşlar. Elektrik faturası da ne kadar geliyor? Şöyle göstereyim size. M H değerlerimiz. Yani yüz, toplam iki tane karttan yüz on sekiz M H civarı alıyoruz. Şu anda e, Asus üç bin yetmiş Ti yüz yetmiş üç watt, Zotac üç bin yetmiş Ti yüz seksen dört watt çekiyor arkadaşlar. Alt takımda bildiğiniz gibi bunda bir enerji çekimi var. elli altmış watt kadar. Yani şöyle hesapladığımızda, e, üç yüz elli üç yüz altmış watt burası, e, altmış watt da orası desek dört yüz yirmi watt. Hadi biz diyelim dört yüz elli watt arkadaşlar. Burası ev elektriğiyle beraber bana fatura geldiği için yani ben bin lira geliyor bizim eve elektrik. Yani ben bunun altı yüz T L'si cihaz tarafından çekiliyor diye tahmin ettiğimden öyle söylüyorum yani. Tam de-, detaylı hesaplamadım ama çekilen watt bu. Bir ay hiç kapanmadan çalışıyor. yüzde beşte Ethereum kazandırıyor. Ya şu an Ethereum'un düşmesiyle kazançlar tabii düştü. Elektriğin yükselmesi, kazançların düşmesi, hepsinin etkili var. Benim bu şekilde arkadaşlar. Ama şu ne, ne yönden karlı size de onu gö-, söyleyeyim. Ee, bazı arkadaşlar işte dört gigabaytlık kartlar yok, işte R X dört yüz yetmişler, dört yüz seksenler, işte o tarz kartlarla kazım yapıyor. Adamın var yirmi tane kartı. Yani zaten kazandığının yüzde sekseni elektriğe gidiyor. Adam kazanıyor bin lira, iki bin lira para.
Yani bu şekilde iki, iki tane kart, sorun yok. Yeni nesil. Yani gidip öyle yapmayın. Bunlar çok önemli. Yeni nesil alıyorsanız şu an en mantıklısı yaktığı elektrikle verdiği M H'la ileriye dönük de yatırım olarak üç fanlı, söylüyorum size, üç fanlı güzel marka, sıfır olur, bir iki aylık olur. Fiyatı en uygun üç bin altmış Ti veya üç bin yetmiş Ti almanız benden size tavsiye. Şu an ekran da kapandı. Size şeyi de göstereyim arkadaşlar. Overclock ayarlarımı gösteriyorum. Şu an ayarlarımız bu şekilde. Net olduğunu düşünüyorum. Ekranı durdurarak daha net bakabilirsiniz. Power limit altmış, temp limit yetmiş üç, fan speed yetmiş beş sabit, üstü sıfır, core sıfır, memory artı bin iki yüz. Bu şekilde dostlar. Aldığımız M H da burada. Sıcaklık, kartların sıcaklığı da burada. Yaktığı watt da burada. Yani şu an güncel size bir bilgilendirme yapayım dedim. Yeni girecek arkadaşlar da, kart almayı planlayanlar da veya ki şu an mining kazandırıyor mu kazandırmıyor mu, hepsini size net bir şekilde söyledim arkadaşlar. Umarım bilgilendirici olmuştur. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Teşekkürler izlediğiniz için.